Merhabalar arkadaşlar, ben Atıf Yasin. Bugün tarihten devam edeceğiz. Süleyman Şah'ın seceresini ele alacağız. Süleyman Şah kimdir? Osman Gazi ve Ertuğrul Gazi'nin dedeleri kimdir? Osmanlı'nın önceki ataları kimdir? Bunları bir bir işleyeceğiz. İyi seyirler dilerim. Son dönemde yayınlanan Diriliş Ertuğrul, Kuruluş Osman ve Uyanış Büyük Selçuklu dizileri sayesinde insanların merakını çeken konulardan bir tanesi de tarihteki karakterlerin seceresi olmuştur. Osmanlı Devleti'nin kurucusu kabul edilen Osman Gazi'nin seceresi dizilerden de anlaşıldığı üzere babası Ertuğrul Gazi, dedesi Süleyman Şah'tır. Fakat ondan öncesi merak konusu olmuştur. Bu dizimizde Süleyman Şah'ın seceresini ele alacağız. Ertuğrul Gazi'nin babası Süleyman Şah'ın babası kimdir? Fatih Sultan Mehmet Han'ın kardeşi Cem Sultan'ın isteği üzerine dönemin tarihçisi Bayati tarafından yapılan araştırmalar ile Osmanlı Devleti için secere hazırlanmıştır. Hazırlanan bu secere Osmanlı Devleti'nin kurucu Osman Bey'den başlayarak geriye doğru gidilmiştir. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey'in babası Ertuğrul Gazi, onun babası Süleyman Şah, onun da babası Kaya Alp ya da diğer bir isimle Kayı Alp'tir. Süleyman Şah'ın babası Kayı Alp kimdir? Osmanlı Devleti'nin temellerini atan Kayı Beyliği'nin kurucusu Süleyman Şah'ın babası Ertuğrul Gazi'nin dedesidir. Süleyman Şah'ın dedesi Kızılboğa. Kızılboğa kimdir? Süleyman Şah'ın babası Kaya Alp'in babasıdır. Bunun dışında secereyi sıralamak gerekirse şu şekilde listelenmektedir. Baytemir, yani Baydemir olarak bilinir. Aykutlu, Tuğrul Alp, Karabatur, Sakur Alp, Bulgay, Sungur Alp, Toktemir Alp, Yıksak Alp, Çemendur Alp, Aykutlu, Turak, Kashan, Yasuhan, Baytemur, Tortulmuş, Yalvaç Bey, Baybey, Tokmiş Bey, Kuçi Bey, Ortuk, Kurtarı Bey, Çoktemur, Turaç, Kızılboğa, Yumak, Başboğa, Çamurhan, Baysoy, Sevinç Bey, Çarbuga, Kutalmış Bey, Korçak Han, Balçık Han, Kumaş Han, Karaoğlan Bek, Selman Bek, Kokulu Bek, Boztogan Bek, Bek Temur, Turmuş Han, Temren Han, Bektemir Han, Turmiş Han ve Kayı Han'dır. Kayı Han'dan önceki secere daha ziyade Türk mitolojisinde yer alan seceredir. Türklerin mitolojik seceresi ise şöyledir. Kayı Han, Türk mitolojisinde Türklerin atası olarak bilinen ve Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'nin büyük atasıdır. Künhan, Türk mitolojisinde Güneş Kağanı olarak da bilinmektedir. Oğuz Han'ın ikinci eşinden doğduğu bilinen oğludur. Oğuz Kağan, Türk milletinin bilinen ve kabul edilen en büyük kağanıdır. İsmi Oğuz Kağan destanında yer almakta ve günümüze kadar gelmektedir. Ulu Ata lakabıyla da bilinmektedir. Kara Kağan, Türk mitolojisinde kabul edilen en büyük kağanlardan bir tanesidir. Oğuz Kağan'ın babasıdır. Diptokuy, Türk mitolojisinde kabul edilen en büyük kağan olan Oğuz Kağan'ın dedesidir. Türk, bugünkü Türk kelimesinin kökeni bu isimden gelmektedir. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın oğlu Yafes'in soyundan gelen Türk, savaşçı, kuvvetli bir ulus anlamına gelmektedir. Yafes, Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın oğludur. Türklerin soyunun Nuh tufanından sonra hayatta kalan Yafes'ten geldiği rivayet edilmektedir. Nuh tufanından sonra Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın hayatta kalan üç oğlu Yafes, Sem ve Ham'ın soyundan insanların tekrar türediği anlatılmaktadır. Türklerin ise bu üç çocuktan birisi olan Yafes'ten geldiğine inanılmaktadır.
Hazreti Nuh Aleyhisselam. Eski Sümer yazıtlarında Ziusudra, Asur tabletlerinde Utnapiştim isimleriyle geçen ve Mezopotamya'nın Şuruppak kentinde yaşadığı rivayet edilen peygamberdir. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Nuh Aleyhisselam ile ilgili birçok bilgi yer almaktadır. Kayrahan. Altay Türklerinin mitolojisinde gök tanrı inancı olması nedeniyle Kayrahan, gök tanrılarının en büyüğüdür ve Türkler onun soyundan gelmektedir. Kök Tengrihan, Gök Tanrı. Eski Türk mitolojisinde yer alan ve İslamiyet'ten önce kabul edilen inanca göre dünyayı yaratan tanrıdır. Kutalmışoğlu Süleyman Şah kimdir? Nasıl öldü? Kutalmışoğlu Süleyman Şah hakkında kısaca bilgiler şu şekildedir. Kutalmışoğlu Süleyman Şah, Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusu ve ilk hükümdarı Süleyman Şah olarak bilinir. Selçuk Bey'in torunu Kutalmış'ın oğludur. Süleyman Şah'ın babası Kutalmış, Sultan Alparslan karşısında giriştiği savaşta yenilgiye uğrayıp kaçarken atından düşüp ölmüştür. İşte Kutalmışoğlu Süleyman Şah ile ilgili bilgiler. Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ın kim olduğu merak edilir. Süleyman Şah'ın babası Kutalmış, Sultan Alparslan karşısında giriştiği savaşta yenilgiye uğramıştır. Nizamülmülk, Kutalmış'ın bütün çocuklarının öldürülmesini isteyen Alparslan'a bunun devlete hayır getirmeyeceğini söyleyip engel olmuştu. Süleyman Şah ise bir rivayete göre savaş meydanında ölmüştür. Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi içerisinde yer alan bilgilere göre Selçuk Bey'in torunu Kutalmış'ın oğludur Süleyman Şah. Sultan Alparslan karşısında giriştiği savaşta yenilgiye uğrayıp kaçarken atından düşüp ölmüş, çocukları Süleyman Şah, Mansur Alp ve Devlet Dolat Alparslan tarafından esir alınmıştı. Nizamülmülk Kutalmış'ın bütün çocuklarının öldürülmesini isteyen Alparslan'a bunun devlete hayır getirmeyeceğini söyleyip engel olmuştu. Süleyman Şah ve kardeşleri bu dönemde Urfa, Birecik taraflarında bir tür sürgün hayatı yaşadılar. Süleyman Şah, Sultan Melikşah tahta çıktığı sıralarda kardeşleriyle birlikte Bizans hakimiyetindeki Anadolu'da Fırat Irmağı boylarında ve Urfa dolaylarında fetihlerde bulunduktan sonra Orta Anadolu'ya geçerek fetih harekatına burada devam etti. Bu dönemde Büyük Selçuklu Devleti'ne tabi olarak Filistin'de de bir Türkmen beyliği kurup fetihlere devam eden Atsız Uvak'a karşı bir tavır içinde olan emirlerinden Şöklü Fatimiyeler yönetimindeki Akka'yı fethedip Atsız'dan ayrılarak bir beylik kurmak için bazı girişimlerde bulundu. Süleyman Şah'ın kardeşlerinden birine kaynaklarda adı verilmemekle birlikte muhtemelen Alp İlik'e mektup göndererek hizmetinde bulunmak istediğini, sultanın ailesinden sayılmayan Atsız'a tabi olmayacağını, eğer Atsız'ı yenebilirlerse Fatimelerin de kendilerine yardımda bulunacağını, böylece Suriye ve Filistin'e kolayca hakim olacaklarını söyledi ve onu Filistin'e davet etti. Kutalmışoğlu, kardeşi Devlet ve amcası Resultigin'in bir oğlu ile beraber Taberiye'ye gidip Şöklü'ye katıldı ve Fatımi devletine tabi olduğunu ilan etti. Bunu haber alan Atsız harekete geçip Şöklü ve müttefiki Kutalmışlarını Taberiye'de yenilgiye uğrattı. 467 sonları Temmuz 1075. Esir aldığı Şöklü'yü ve oğlunu öldürttü. Kutalmışoğullarını koruma altına aldı ve bu durumu bir elçiyle Sultan Melikşah'a arz etti. Kardeşlerinin ve amcasının oğlunun esir alındığını öğrenen Süleyman Şah, Kuzey Suriye'ye inip Selçuklu vasalı Mirdasi Emiri Celaleddin Devle Nasır bin Mahmud'un yönetimindeki Halep'i kuşattı. Nasır bir süre Süleyman Şah'la savaştıktan sonra ona bir mektup göndererek sultanın naibi olduğunu, eğer ona itaat ediyorsa kendisine vereceği bir miktar mal ve parayla Halep'ten ayrılması gerektiğini söyledi. Bunun üzerine kuşatmayı kaldıran Süleyman Şah daha güneydeki Selemiye'ye gelip karargah kurdu. Bu arada Emir Atsız Uvak'a haber yollayarak kardeşlerinin ve amcasının oğlunun kendisine gönderilmesini istedi. Atsız, Süleyman Şah'ın bu isteğini yerine getirmeyip durumu Sultan Melikşah'a arz ettiğini bildirdi. Ardından sultandan gelen bir emirle Kutalmışoğullarını ve amcalarının oğlunu bu sırada Bağdat'ta bulunan Aytekin es-Süleymaniye'ye gönderdi. O da başşehir İsfahan'a yollayıp sultana teslim ettirdi. Daha sonra Bizans yönetimindeki Antakya'yı kuşatan Süleyman Şah, Vali İsakios Komnenos ile 20.000 dinar karşılığında barış yaparak kuşatmayı kaldırdı. Halep civarında Atsız'a yardıma gelmekte olan 3000 Türkmen atlısına saldırdı ve mallarını yağmalayıp Antakya yöresine döndü.
Anadolu'da yeniden fetihlere başlayan Süleyman Şah kısa zamanda Orta Anadolu üzerinden daha önce Selçuklu akıncılarının harekatta bulunduğu Marmara Denizi yönüne hareket ederek İznik'i fethetti ve burasını temellerini atmakta olduğu Anadolu Selçuklu Devleti'nin başşehri yaptı. Azimi Süleyman Şah'ın İznik'i 467-1075 yılında ele geçirdiğini kaydeder. Bu rivayeti esas alan bazı Selçuklu tarihçileri Anadolu Selçuklu Devleti'nin bu tarihte, bazıları ise 1078-1081 yılları arasında kurulduğunu kabul etmiş. Bu konuda başka görüşler de ileri sürülmüştür. Kafesoğlu Ted 10-11. Sultan Melikşah Süleyman'a bu başarısından dolayı kendisini Anadolu Selçuklu Devleti hükümdarı olarak tanıyan bir menşur Abbasi halifesi Kaim Biemrillah da Hilat ile Nasüddevle Ebul Fevaris Rükniddin ünvan ve lakaplarını verdiğini bildiren bir ferman gönderdi. Süleyman Şah'ın kendi adına para bastırıp hutbe okuttuğuna dair bir kayıt bulunmamaktadır. Bu sebeple kurduğu devletin hukuki bakımdan Büyük Selçuklu Devleti'ne tabi olduğu söylenebilir. Nitekim kaynaklarda Sultan Melikşah'a tabiyetine dair açık ifadeler yer almaktadır. Süleyman Şah'ın İznik'i fethettiği sıralarda Bizans'ın siyasi durumu karışıktı. Rumeli ordusu kumandanı Nikephoros Bryennios'a Anadolu ordusu kumandanı Nikephoros Botaneiates İmparator Mikhail Dukas'a karşı ayaklanarak imparatorluklarını ilan etmişlerdi. Kütahya'dan İstanbul'a yürüyen Botaneiates Sultan Alparslan'a isyan edip Bizans'a sığınan Erbaskan'ı Süleyman Şah'a göndererek ittifak teklifinde bulundu. Süleyman Şah bu teklifi kabul etti ve 2000 kişilik bir kuvvet gönderdi. Botaneiates Bizans tahtını ele geçirip imparator oldu. 1078. Bizans'ın bu karışık durumundan faydalanan Süleyman Şah devletinin sınırlarını Marmara ve Karadeniz yönlerinde genişletti. Kısa zamanda Bursa çevresiyle Kocaeli Yarımadası'nı ele geçirerek Üsküdar ve Kadıköy'e doğru ilerledi. Hatta Anadolu kıyılarında gümrük daireleri kurup Boğaz'dan geçen gemilerden vergi almaya başladı.
Böylece İstanbul Boğazı Selçuklu Bizans sınırlarını oluşturmuş oldu. Süleyman Şah'ın Anadolu Selçuklu Devleti'ni kurmasının ardından kalabalık Türkmen kitlelerinin Azerbaycan'dan Anadolu'ya gelmesiyle bu coğrafyada Türk nüfusu çoğalmaya başladı. Bizans'ta ortaya çıkan huzursuzluklar yüzünden çeşitli ırklardan oluşan yerli halklar Süleyman Şah'ın yönetimini benimsedikleri gibi büyük arazi sahiplerinin hizmetinde çalışan ve esir muamelesi gören köylüler Selçuklu yönetiminde hürriyetlerini kazandılar ve toprak sahibi oldular. Süleyman Şah devleti ağabeyi Mansur ile birlikte yönetiyordu. Devlete tek başına hakim olmak isteyen Mansur'un Bizans İmparatoru Nikephoros Botanites'e ittifak yapması üzerine Süleyman Şah durumu Sultan Melikşah'a bildirdi. Melikşah, Emir Porsuk'u bir Selçuklu ordusuyla İznik'e gönderdi ve Mansur bertaraf edildi. Süleyman Şah daha sonra Bizans'ta taht iddiasında bulunan Nikephoros, Melisenos ile İmparator Botanites'e karşı ittifak yaptı. Buna karşılık Denizli ve Ankara civarındaki şehir ve kaleleri devletinin sınırları içine kattı. Bunun üzerine Botaniates, Hadım Loannes kumandasında sevk ettiği kuvvetlerle İznik'i kuşattıysa da Eskişehir taraflarında Melissenos ile beraber olan Süleyman Şah'ın hemen yola çıkmasıyla kuşatmayı kaldırmak zorunda kaldı. Melissenos çok geçmeden yanında Selçuklu kuvvetleri olduğu halde Kadıköy'e kadar ilerledi ancak kendisinden daha önce harekete geçen Alexios Komnenos Bizans tahtını ele geçirerek imparatorluğunu ilan etti. Yıl 1081. Süleyman Şah'ın başarılar kazanıp sınırlarını Bizans aleyhine genişletmesi karşısında çaresiz kalan yeni imparator, yüksek miktarda vergi vermek suretiyle onunla bir anlaşma yaptı. Böylece Selçukluların İstanbul Boğazı'nı terk etmesini ve Drakon suyuna, Dragos Deresi kadar geri çekilmesini sağlamış oldu. Bu anlaşma sonucunda Süleyman Şah, Marmara Denizi kıyılarına kadar hemen hemen bütün Anadolu'ya fiilen hakim olduğunu Bizanslılara kabul ettirmiş oldu. Anadolu'da Selçuklu fetihlerinin Sultan Melikşah'ın buyruğuyla yürütüldüğünü bilen İmparator Alexios Komnenos, fetihleri durdurmak veya yavaşlatmak için Kuzey Çin hükümdarına elçi gönderip doğrudan Selçuklulara karşı bir askeri harekata girişmesini teklif etti. Fakat bir sonuç alamadı. 1082'de Sultan unvanını alan Süleyman Şah, Philaretos Brakhamios'un Güneydoğu Anadolu bölgesinde bir Ermeni prensliği kurması üzerine Çukurova bölgesine bir sefer düzenleyerek Tarsus, Adana, Misis, Aynizerba ve yörelerini fethetti. 1082-1083 yılları. Malatya'yı vergiye bağladı. Bu sırada Trablusşam hakimi Şii Cemalülmülk Ebul Hasan Ali bin Ammar'a başvurup yeni fethettiği şehirler için kadı ve hatipler göndermesini istedi. Bu şehir ve kalelere vali ve kumandanlar tayin ettikten sonra İznik'e döndü. Başta Antakya olmak üzere yönetimi altında bulunduğu şehirlerde halka ve askerlere şiddetli baskı uygulayan oğlu Barsama'yı dahi hapse atan Philaretos Brakhamios, Urfa'ya gitmesinden faydalanan Antakya Şahnesi İsmail, Barsama'yı hapisten çıkardı ve şehri Süleyman Şah'a teslim etmek için onunla işbirliği yaptı. Süleyman Şah ileri gelen emirlerinden Ebu'l Kasım'ı İznik'te bırakıp oğulları Kılıç Arslan, Davut ve 300 atlı ile birlikte Antakya'ya hareket etti. Şehre hakim olmak isteyen Suriye Selçuklu Devleti hükümdarı Tacüddevle Tutuş ile şehirden her yıl Büyük Selçuklu Devleti adına vergi alan Musul Selçuklu Emiri Şerefüddündevle Müslüm bin Kureyş'in kendisinin Antakya'ya gelmekte olduğunu haber almaları için geceleri yol alıp gündüzleri konaklamak suretiyle Antakya yakınlarına geldi. Öte yandan İsmail, Barsama ve burada kuvvetleriyle kendisine katılan Mencekoğlu adlı bir Türkmen beyi ile birlikte 10 Şaban 12 Aralık 1084'te şehri ve 12 Ramazan 477 yani 12 Ocak 85'te İçkale'yi fethetti. Askerlerinin Hristiyan halka iyi davranmaları ve evlerine girmemeleri hususunda bir buyruk çıkarttı. Camiye dönüştürdüğü Kavasyana Kilisesi'nde 15 Şaban 477 yani 17 Aralık 1084 Cuma günü 110 müezzin tarafından okunan ezandan sonra Cuma namazı kılındı. Süleyman Şah, Hristiyan halkın isteği üzerine Antakya'da Meryem Ana ve Aziz Cersis adlarına iki kilisenin inşasına izin verdi. Hristiyan aleminin kutsal şehirlerinden sayılan Antakya'nın fethini Sultan Melikşah'a bildirdi. Sultan, başşehir İsfahan'da fethi kutlamak amacıyla törenler yaptırdı. Devrin ünlü şairi Ebi Verdi ve fetih sebebiyle bir kaside kaleme aldı. Süleyman Şah daha sonra Bağras, Süveydiye, Samandağ, İskenderun, Derbesak, Artah, Harim, Telbaşir, Gaziantep şehir ve kalelerini emirlerinden Buldacı, Elbistan, Göksun, Maraş, Ebishi, Raban şehir ve kalelerini kısa bir süre içinde fethetti. Böylece Anadolu Selçuklu Devleti'nin sınırları Marmara Denizi'nden Fırat Irmağı ve Halep yönlerine kadar ulaştı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Ben Atıf Yasin. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler.